Sakaoğlu, ikincimiz Mehmet Çiçek ve birincimiz Gökhan Güney oluyor. Evet, işte geliyorlar. Diğerleri yok mu? Tamam, sahnede olanlar o zaman hemen ödüllerini alacak. Kimse yanınıza çıkmaya cesaret edemedi. Evet, evet, edemedi. Çok güzelsiniz ya. Gerçekten harikasınız. Kocaman alkışlar. Evet, onlara geliyor. Enerjiniz hiç bitmesin. Harikasınız. Evet, artık seni dinlendireyim mi? Son bir sayfam kaldı. Onu da başka biri hiç beklemiyor muhtemelen ama çağıracağım. Sana çok teşekkür ediyorum. O bizim her şeyimiz. Evet, o bizim her şeyimiz. Her şeye koşuyor. Yeri geliyor fırça çekiyor. Ama biz onu çok seviyoruz. Kocaman alkışlarla Özge Gündoğdu. Birincimiz Benim Vural oluyor. Erkeklerde üçüncümüz Ali Çekerek, ikincimiz Burak İşbaşaran ve birincimiz Serkan Ramazan. Evet. Gel biraz bu tarafa doğru gel. Evet Özge, bana fırça çekersin. Seni böyle koştururum işte, bir oraya bir buraya.
Bir oraya buraya.
Te vi bailando bajo el sol. Tu sonrisa brilla, pierdo el control. El mar cantaba, la brisa jugaba, la playa y en
Ve Kocaman alkışlar ve sporcularımıza geliyor. Enerjiniz hiç bitmesin. Devam ediyoruz. 40 Plus, evet. Bu kartıyla devam ediyoruz.
Kapalı lan bura.
Üçüncümüz İrem Alyaman oluyor. İkincimiz Eser Yaman oluyor ve birincimiz Elvira Raminova oluyor. Erkeklerde üçüncümüz ellerin üzerinde duran adam Haydar Duman. İkincimiz Altay Uysal ve birincimiz İrfan Şahin.
Buraya geçer misin?
Arena bajo tus pies, guitarra latina tocando otra vez. Tus manos buscan mi piel, se enciende la fiesta, empieza y nunca se detiene. Oh, tropical vibes, esa energy burning tonight. Oh, bajo la
Koşuyor bir sebebi var. Randolph İstanbul Şubesi. Otto dedi ki benim pilavam çok büyük yardımcı olur musun? Seve seve. Evet. Ve kocaman alkışlar, evet, sporcularımıza geliyor. Enerjiniz hiç bitmesin. Ve devam ediyoruz. Evet, 50 Plus'la. 50 Plus'la devam ediyoruz. Kadınlarda üçüncümüz Gözde Gür oluyor. İkincimiz Yasemin Balyacı oluyor. Ve birincimiz Hanife Zoroğlu. Erkeklerde üçüncümüz Bülent Akdeniz, ikincimiz Cenk Erdoğan ve birincimiz Ömer Karamersin alkışlarla geliyorlar.
Esta noche solo para bailar. Mírame a los ojos, siente mi calor. El ritmo nos quema, viva el tambor. Tus pasos se encienden, tu piel brilla más. En esta playa nada nos falta. Olvida todo, déjate llevar. El viento canta, el mar nos hablará. Cierra los ojos, sueña sin parar. La vida es corta, vamos a gozar. No te preocupes, ven a bailar. Tropical vibes hasta el amanecer. Reggaeton fire, siente el lugar. No te preocupes, vamos a brillar.
Ve devam ediyoruz. Son yaş kategorimiz 60 plus. 60 Plus'ta iki muhteşem kadınımız var. Kocaman alkışlarla Seval Dikkanat ve birincimiz Nesrin Dağ. Evet.
Ve erkeklerde üçüncümüz Ali Danyal Hamidoğulları, ikincimiz Patrick Mitchell ve birincimiz Erol Kaplan.
Esta fiesta es para los dos.
Kocaman alkışlar sporcularımıza geliyor. Enerjiniz hiç bitmesin. Thank you very much. Teşekkürler. Ve böylece Allah ve böylece tüm yaş kategorilerimizdeki kürsülerimiz gerçekleşti.
Verin de arabada bir
Kürsü alışkanlık yapar, haberin olsun. Evet, bu yıl Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail'da tüm kürsüleri gerçekleştirdik. Tüm katılımcılara bir kez daha sonsuz teşekkürler diyoruz. Randeta yine sonuna kadar bizlerle birlikteydiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Tüm ekibi, şımartmayın beni. Tüm ekibi buraya alabilir miyiz? Dur dur, Özge burada. Özge burada, onu indirmiyorum sahneden.
Estoy aquí.
Tüm ekip, tüm ekip ne yapıyorsunuz orada? Gelsenize buraya. Gelsenize buraya. Önce bir alkışlayalım diyorsun. Haydi bakalım tüm ekip, tüm gönüllüler. Arkadaşlar, bir yarış gerçekten kolay olmuyor. Evet. İşte bu muhteşem ekip. Gece gündüz, günlerce, haftalarca, aylarca çalışıyorlar gerçekten. Size dışarıdan kolay gibi geliyor ama bu süreç çok uzun bir süreç. Sevgili Engin Çetinay nerede?
La vida es tuya, estoy aquí.
Sevgili Engin Çetinay. Röportajda mı?
Estoy aquí.
Ben bu ekibe de kocaman bir alkış istiyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte olmakta. Abi Veysel abi geldi. Aa, inanılmaz. İnanılmaz. Vallahi biliyor ne zaman geleceğini biliyor. Sevgili Engin Çetinay, röportajın bitmedi mi?
Engin, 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 Engin. Vallahi adamın cümlelerini boğazına dizdik yani. Arkadaşlar, sizinle birlikte olmaktan çok büyük keyif alıyorum. Çok büyük onur duyuyorum. İyi ki varsınız. Hepinizin evine, emeğine sağlık. Enerjiniz hiç bitmesin.
Esta noche solo para ti.
Harikasınız ve böylece Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail'a hep beraber veda ediyoruz. Seneye Nisan'da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No digas nada, vamos a volar. In your embrace I lose control. Don't think they know we on the show. Don't think that I know.
Aa, sesi unuttum. Sesimizin size ulaşmasını sağlayan tüm ses sahne ekibimize de sonsuz teşekkürler. Affedin beni, kusura bakmayın, unuttum sizi.
The ocean sings palabras me llaman.
Ay ay ay, yaşlanmışım. Yukarı gelebilirsiniz, aşağıda çömelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir anons daha yapayım mı? Hazır Brooks buradayken son fırsatı kaçırmayın diyorum ben size. Ay ay ay! Videoda mıyız? Anadolu Sigorta! Aa! Enerjiye bakar mısın? Harikasınız! Evet, Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail. Önümüzdeki sene Nisan'da. Ah, U-Trail. Bizle birlikte olduğunuz için o zaman sonsuz teşekkürler. Koşturucu hem parkurlarda hem burada olduğunuz için sonsuz teşekkürler. Harikasın Feryal, harika. Bu kalabalıktan bu kadar az mı ses çıktı? İnanmıyorum. Herbalife sonsuz teşekkürler, evet. Davido sonsuz teşekkürler. Gel sahneye gel. Gel sahneye. Otto gel sahneye. Haydi bakalım, sahnede çok farklı şeyler olacak dedi. Merak ettim neler olacak. Sahnemizi yıkmayın yeter.
Evet, seneye yeni bir sahne yapacağız artık.
Nos lleva al mar, el sol brilla alto, siento tu calor. La brisa me toca, vibra mi corazón. Tus ojos me llaman, tu risa me atrapa. Esta música reggae nunca se acaba. Siente el tambor.
Soldan gitsin.
10 defa geldim.
Var değil mi?
10 defa geldim.
Burayı da kapat.
Ata bugün nerede? Marmaris'te! Sadece olanlar kalsın.
Aa, şurada arkada bekliyor.
Hadi havadan çekelim.
Bandana vardı, bant vardı. Bandana bant. Bir de kraker.
Şahin abi daha var mı?
Aç bak.
Aç bak, ayva, ayva. Öyle be abi.
Orası sevgisi biliyor mu?
Bunların sigortada para.
Yok. Olmadı ki.
Ay.
İşte ya. Hep bu telefonu çıkar bakayım geri. Abi sen telefonu çıkar bakayım geri.
Patrick ödülünü almış gidiyor. <laughs> Helal olsun lan Patrick'e. Fotoğrafını çekemedim ama Patrick. Bülent'ini de çekemedim ama Bülent'in videosu var. Şimdi içmeler beni bekler.
Ben kırmış onu bile yapmış. Bak doktor ve
Allah gönlüne göre verdi.
Hava 26 derece ya, şaka gibi.
Şeyde de öyle.
Ay ay. Kolay gelsin.
Bülent Akdeniz ve Patrik gururumuz kürsü yaptılar. Bir de Nina Hanım galiba. O da. Marmaris'ten 3 tane kürsümüz var. Benim bildiğim. Bir de bilmediğim 2 kürsü olsa 5. Tipe bak. Ay, ay. Saat 1. Ödül töreni güzel ama oturarak izlemek lazım. Ayakta yoruyor. Bir de rüzgar serin ya. Önümü kapatayım ben. Rüzgarlığım amacına hizmet etsin. Yarın belki sığmaz içeri. Radyomu da açayım.
Buradaymış telefon. Telefon, radio burada. Şarj yüzde kaç? Şarj ağlıyor %12. Şarja takmam lazım. Ya oraya. Wow, wow, wow.
Arkadaşlar.
Sweet surprise. No, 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 no.
Ha.
Gerekirse böyle yaparız. Şu an.